İçerilere gideceğim diyorum, gidemiyorum ya. Allah Allah. Burası da çok hoş bir yer. Yemek fiyatlarına daha sonra bakacağım. Kapıda göstertiyor. Evet. Bir şey gidiyor. Turist turu. Boat trip. Şunu gösteremedim ta. Ay, düşeceğim diye korkuyorum kaldırımdan. Şimdi daha önce görüntülerini çektiğim buranın insanları bu kadar kısa mıymış ya? Muhtemelen şeyle alakalıdır. Buranın iklimiyle alakalı falandır herhalde. Yaptıkları işle alakalı, buranın zorluğuyla alakalı tıknaz insanlar dayanıklı olurlar daha çok. Öyle öğrenmiş idik. Dünyada ne kadar az yer kaplarsan. <laughs> Oh, burada da çok güzel şeyler var. O kadar çok şansın oluyor gibi. Dayanıklı oluyorsun gibi herhalde işte. Evet, yel değirmenini yukarıya yapmış. Böyle, ha evet. Şeyler, restoranlar bitiyor artık. Evet, içeri doğru gidebilirim. Ha, onu söyleyecektim. Bakın şunu da göstereyim size. Burası marinası. Söyleyeceğim şey şu. Buraya gelirken navigasyondan açtım.
Veldom diye, Veldom'un muydu? Neydi oranın adı ya? Aa, unuttum neyse. Volendam pardon. <laughs> Veldom'unla ne <laughs> alakası var? Neyse. Açtım navigasyonu pardon. Eğer ona uysa idim yanlış yerde inecektim. Yalnız. Biraz önce çok uzun boylu ama giyiniş itibariyle tam bunun gibi bir gerçek bir adam gördüm. Milli kıyafetleri herhalde, yerel kıyafetleri diyelim. Evet, burada da tuvalet varmış. O turistik bir yer olduğu için çok fazla bol bol tuvalet yeri gösteren şeyi var. Evet, navigasyon yanlış gösterdi. Ne anladım. Çünkü otobüsün içindeyken kendimi takip ediyorum. İşte bu o uygulamayı açarak neredeysen, seni hangi duraktaysan, önündeki durak hangi, neyse, kaçıncı durakta inmen gerekiyorsa vesaire hepsini gösteriyor. Bana bu durakta inmeniz gerekiyor dedi. Bakıyorum, şehirler arası yol. Tamam, denize doğru sorarım, giderim, yürürüm ama ne gerek var bu şeyde, rüzgarda, soğukta. Yani şekil şartı itibariyle hiç güven vermedi o durak bana. Navigasyonun inmem gerektiğini söylediği durak. Son durak diye yazıyordu üstelik şeyde, navigasyonda ve söylüyordu. Ben hemen şoförün yanına giderek burası Volendam için son durak mı dedim. Aa, ikinci elci. Burası ikinci elci. Her yerde var. Hollanda'nın her kasabasında, köyünde, her yerde var. Bir cennet. O kadar güzel ki içleri. Yani al al alabildiğin kadar. Hani fiyatları da kimilerinin... Aa, bakın. Evet, Hollanda tabakları.
Alın alabildiğiniz kadar, yeriniz varsa, fiyatlar size uygun geliyorsa, haliyle Türkiye ile karşılaştırıyorsunuz. Böyle bir yani öyle tabaklar var ki 200 yıllık tabaklar. Hani 3-5 euro yani. İnanmazsınız öyle. Evet. Şarjım %10. Evet. Bakın balkon yapmışlar insanlar evlerine. Bakın. Au. Abo, bana çaldı. Bakın balkon bunlar hep. Şarjımı yenilemem lazım. Bir powerbank'e bir takmam lazım. Görüşmek üzere.